Uçağın flaplerinin uçuş pozisyonuna uygun olmadığına dair bazı duyumlar var. Uçaktan kurtulan şu ana kadar bir kişiden bahsediyoruz. 11A numaralı koltukta oturan 38 yaşındaki Ramesh adında bir Hindistanlı. Şöyle dedi, uçağın kalkışından 30 saniye sonra büyük bir gürültü oldu ve ardından uçak düştü. Her şey çok hızlı oldu. Uçaktan atladım, ayağa kalktığımda etrafımda cesetler vardı. Korkmuştum, ayağa kalktım ve koştum. Etrafımda uçağın parçaları vardı. Biri beni tuttu, ambulansa koydu ve hastaneye götürdü. Ramesh giderken yürüyerek de gitti bu arada, onu söyleyeyim, o kadar yani büyük bir şans hakikaten. Uçakta 169 Hindistan vatandaşı, 53 İngiliz vatandaşı, 1 Kanada, 7 de Portekiz vatandaşı olduğu tahmin ediliyor. Uçağın düşmesiyle birlikte Boeing hisseleri %6 bir çakıldı, arkasından biraz daha çakıldı, arkasından biraz daha çakıldı ve Boeing'in dünkü kaybı 151 milyar dolar kadar oldu.